Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Beğenen, paylaşan, yorum atan herkese sonsuz teşekkürler kardeşim. Biraz galaba bilginiz olsun. Şu kuleye girmek istiyorum arkadaşlar. Abi gir. Kardeşim biraz baya bir geç kaldılar ya. Biri buraya mı geliyor lan? Biri burada. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim. Arkamda da adamlar var. Aslında şatkamı alsam iyi olacak ama. Tamam, bunu da çektik. Dur abi. Birazcık yukarı çıkmam lazım sanki. Şu bombalara ihtiyacım var şu. Derken bayıldı. Dur. Oraya hemen bomba bir şöyle bömbe tam ağzınıza layık efendim. Ve M dört alalım. Ama tabii düşmedi abi. Düşen yok. Ver abi sandıkta ne varsa. Kask mask. Ver ver ver. Ana gözümün önünde kill gitti lan. Abi iki x de sevmiyorum ama. Ne yapacağız abi, yapacak. Allah. Ne yapacak? Yapacak bir şey yok kardeşim. iki x iki x'tir. Şuradan aha bir bomba daha buldum valla. Şuradan görebilir miyim peki? Yine göremiyorum. Orada biri var demeye kalmadı. Arkada da biri var. Yatan aşağı. Ana bu nereden gördü lan beni? Abi adam iğne deliğinden vurdu bizi ya. Arkadaşlar şöyle bir mide geldim. Abi kasma gözünü seveyim. Çatı yemem lazım. Eyvah. Adam yanımda. Özür dilerim kanka. Sıkarını alabilir miyim? Sıkarınla millete sıkacağım da sıkarın lazım bana kardeşim. Oğlum nereye bakıyorsun? Hayır burada bir şey anlatıyorum. Benden korkmuyorsun. Sıkardan da mı korkmuyorsun kardeşim? Oğlum ölmüyordu lan. Ölmüyordu lan. Nasıl bir meretse? Bismillah. Abi uçak tam üstünden gidiyor. Şimdi atlamasak ayıp olur. Şöyle güzel bir şekilde tahta korularına doğru inişimizi gerçekleştirelim kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi ihmal etmezseniz mükemmel derecede sizleri öperim. Abi silah. Abi silah.
Hemen oynamam lazım. Oynamazsam sıkıntı. Özür dilerim. Canlanma hakkım var. İyi değerlendir. E bir kişi mi geldi? Vallahi dur bir. Arkadan bir ses mi aldım ben? Evet. Evet, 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 evet. Ben dedim size bir ses var diye. Tamam annem, bir sen akıllısın. E mermi bitti. Ana, iki silah varmış lan. Evet abi, adam akıllı. Gerçekten takdir ediyorum ama geliyorum kardeşim. Evet arkadaşlar, gereksiz ve temkinsiz bir şekilde canlama kartımızı harcadık. iki iki daha dört. Direkt ortaya atladım bak. Seni bulayım diye, hatta sesini de aldım. Özür dilerim Tesla. Ama kanka geri geleceğim dedim yani. Sen benim kalkmışsın benim burada yani kıyafetimi falan alıyorsun yani. Yakışmıyor yani yani. Abi loot'umuzu gerçekleştirdik. Tamam, boş boşuna ölmüş olabiliriz ama aslında ben bu tarz maçları seviyorum arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız daha temkinli ve daha dikkatli oynadığım için bütün herkesi mıhlayabiliyorum arkadaşlar. Şöyle bir markete geldim ilk direkt. Ananı avradını. Ananı avradını. Benim bombam... Oynuyorum. Bacım. Yani kusura bakma, ayıp eden sensin. Benlik bir durum yok. Senin M yirmi dördünü istiyorum. <laughs> Senin M yirmi dördü. Abi ses var. Paçu maçu. Yanlış yere bakıyorsun kardeşim. Yanlış yere bakıyorsun. Bunlar ne yapıyor oğlum? Nereden geliyor bunlar? Ver abi şu çantayı. Bu arada arkadaşlar ben öyle hani saçı boyasına, boyasını, düdüğünü bilmem neresi dakana bilmem ne yapar. Ben bakmam abi. Yani kaç kilometre koşmuş, kaç kilomuş ben onu bakmam. Ben neye bakarım abi? Maçası yiyene bakarım kardeşim. Şuradan bir yeleğe çekeceğiz. Sanki garip bir ses alıyorum ama. Ne ses alıyorum? İnanın hiçbir fikrim yok. Yeleği aldık. Abi paraya da var da ne harcayacağız? Arkadaş şöyle yapalım abi. Pahalılarını alalım. Arkadaşlar.
Çünkü para var. Oğlum nerede benim o zengin tutamam? Abi şu anlık tamamız. Gidebiliriz arkadaşlar. Abi arabaya binelim. Ve buradan hızlı bir şekilde uzaklaşalım kardeşim. Granüs sarı bölge, Granüs'te adım vardır. Şu kaldırma yerine bir bakarız geçerken şöyle. Selamun aleyküm. Var mı kimse? Vallahi bir ses soluk yok abi. Şöyle bir Granüs tarafına bir bir koku alalım. Bir sıkışma sesleri, bir çatışma sesleri. Birisi bana ateş etmesi lazım. Beni gaza getirmesi lazım abi. Şuradan bir havayı koklayalım derken biri sıktı. Bir havayı kok... Eee... Bak şimdi bu olmadı. Vallahi olmadı abi bu derken gördüm. Bak bak annem bak. Nasıl yemedi o? Hadi. Ulan Hades. Ha bak önce sen gelmek zorundasın. Alan dışındasın. Bak öyle. Yok abi benim M yirmi dörtte mi sıkıntı var? Bende mi sıkıntı var? Çözemedim. Biri geriden görüyorum. Hadi oğlum lan bir bak. Arkadaşın kaldı. İyi abi. Bunları mıhladık. Tamam bak bu güzel oldu da şunlar benim canımı sıktı abi. Bunlar iki üç kişi var. Arkadaşlar. Ama oynamıyorlar da göstermiyorlar da. Ve alan da geliyor baba. Bak ha. Bu seferden de arkadan sıkıyorlar abi. Oğlum ne oluyor lan? Aa, ben giderim buradan. Vallahi kimse kusura bakmasın. Ben şöyle iyi mi oldu kötü mü oldu bilmiyorum ama şu tarafa doğru bir gitmek zorunda kaldım arkadaşlar.
Sanırım arkadaşını da gördüm orada. Abi yerim hiç iyi değil. Aa tamam. Tamam bak mükemmel oldu baba. E şu Gronus'takiler nerede? Ve ben niye alana gitmek istemiyorum? Niye alana gitmiyorum der. Şurada bir hareketlilik mi var? Birileri daha mı var? Bilmiyorum abi. Onlardan gidip aslında birazcık zen fasulyesi toplasam süper olacak. Abi alana doğru gidelim. Bak kitim yok. Şeyim, key'im yok. Hay senin key'ine de q'yine de diyeceğim olmayacak. Mid şeyinde alanda değil baba. Bu benim arabam. Bunlardan zen fasulyesi toplayıp gideceğim arkadaşlar. Ba. Şimdi sen bana alan dışından sıktın kardeşim. Her yerdeler abi. Evet arkadaşlar, on dört leş bin sekiz yüz doksan maalesef adamlar her yerde abi. Ya üçüncü oluyorsun zaten, üç kişi kalmış. Çok güzel oyunlar yaptık. Çok güzel her şeyi yaptık abi. Gittik. Denizleri açtık. Fırtınalarla savaştık. Derede boğulduk arkadaş. Neyse yapacak bir şey yok. Yine de güzel bir maçtı. Önemli olan arkadaşlar, kesinlikle söylüyorum, oynadığınız oyundan zevk almak. Ve ben bu oyundan zevk aldığım için sizlerle paylaşıyorum. Siz de zahmet olmazsa beğenirsiniz, beni mesut edersiniz, mutlu edersiniz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Her gün saat on birde karşınızdayım.